Osteoporotik omurga kırığı, yani kemik erimesine bağlı omur kemiklerindeki çökme kırıkları ileri yaşta kemik erimesinin görüldüğü hastalarda, özellikle kadınlarda nispeten sık gördüğümüz bir durum. Yüksek enerjili bir travmaya maruz kalmadan bazen hızlı bir şekilde koltuklarına otururken ya da arabayla kasislerin üzerinden geçerken bile omurgalarında kırık olabiliyor ve bel, sırt bölgelerinde şiddetli ağrı hissedebiliyorlar. Bu durumda mutlaka doktora başvurmaları gerekiyor. Hastanın muayenesi ve görüntüleme yöntemleri yapıldıktan sonra hastaya uygun tedavi seçeneklerini sunuyoruz. Eğer hasta erken dönemde başvuru yaptıysa öncelikle istirahat ve ilaç tedavisi, ağrısını kesmeye yönelik ve bazen de korse tedavileri gerçekten çok etkili oluyor. Ama 3-4 haftadan uzun süren ağrısı var ve cerrahi dışı tedavilere yanıt vermiyorsa vertebroplasti dediğimiz kemik çimentosu enjeksiyonu işlemi yapılabiliyor ve hastalarda yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor.